Iovar evet. Carnelian evet. Setram hiç yoksa evet. Seraphine soru işareti. Herkese merhaba dostlar. Ben KomediaN. Bu video e, birazcık iovar geliyor bildiğiniz üzere. Onun hakkında konuşmak istedim. E, normalde bir şey demiştim bir tane videomda. Hatırlarsınız. Eğer ki çok barizse konuşma yapmayacağım. Yani herhangi bir summon açın açmayın diye bir şey yapmayacağım. Ama bu videoda e, yani bu hafta olan Setram ve Seraphine banner'ı birazcık konuşulacak bir banner. Yani öyle direkt açın veya açmayın demek çok sağlıklı olmaz. Ama iovar kesinlikle açılır arkadaşlar. Onun e, net bir şekilde söyleyeyim. Arakamız varsa bile mi o konuda bence soru işareti biraz. Araka varsa soru işareti gibi. Ama benim için bence benim fikrim yani doğru mu değil mi yüzde yüz emin değilim. Ama iovar açık ara Araka'dan çok daha kaliteli. Çünkü Araka'nın zaten maksimum Rage Lord bonusunu, maksimum uzaklık Lord bonusunu neredeyse hiçbir yerde hiçbir karakter kullanamıyor. Sadece İdil düzgün kullanabiliyor. O da yani İdril'e versen olur, vermesin olur. Ama iovar'da olaylar bambaşka. iovar'ın Lord bonusunu maksimum halde herkes alabiliyor. Araka'da ise mesela örnek veriyorum Guild Boss'ta sadece bir, bir karakter alabiliyordu. Hatta Max Range alıyor mu almıyor mu o da yani dedikodu aslında. Yani tam yüzde yüz bilgisi de yok onun. Gerçi yüzde yüz bilgisi var da e, Max Range olmuyordu galiba ya. E, onun tam bilgisi şeyde var. İsmi neydi adamın ya? E, Mabakıt'ta var tam bilgisi. O videoyu izlemiştim hatta da Max Range olur olmuyordu, yok yok. sekiz sekiz tane oldu galiba. Neyse devam edelim. Şimdi burada bu banner'da bu banner'da dikkat etmemiz gereken en önemli şeyler e, iovar'ı kesinlikle açmak lazım. Yanına Carnelian. Yanına Carnelian. Bu Carnelian Hero'su şimdi nasıl bir karakter? Healer yazıyor mesela Healer e, Magic kısmında. Bu karakter tam olarak healer değil. Bu karakter ölümsüz yapan bir healer. Yani tam olarak can vermiyor size. E, bu karakter daha çok end game yani oyunun en son aşamalarında işe yarayan ve Guild War'un en iyi healer'ı diyebiliriz. E, açık arama en iyi healer'ı ya Elovin'in rage vermesi bir tık bozuk olabiliyor. Yani ya her yerde Carnelian kullanamazsın ama her yerde Elovin kullanabilirsin, öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla yani Elovin'le kafa kafaya ama bu çok daha işlevsel Elovin'den. Çünkü verdiği ölümsüzlük e, inanılmaz oyuna bir R N G katıyor. Yani sen kesebilecek misin, kesemeyecek misin? Çok büyük fark yaratıyor. Dolayısıyla ya bu Ancient'ta yüzde yüz açın. Benim fikrim. Fakat ders yani Carnelian varsa, Carnelian'ınız varsa, Arakanız varsa o zaman yani bilmiyorum belki de açılmayabilir. Şu yüzde yüz emin değilim. Neden? Çünkü şu an ayın e, on altısı Haziran, e, şey Mayıs'ın on altısındayız. Haziran'ın sonunda oyunun birinci yıl etkinlikleri başlayacak. Haziran'ın sonu ortasından sonra başlar bir de tam tarih yok. Belki Temmuz'un ilk haftası da olabilir. E, dolayısıyla e, yani çok daha iyi bannerlar gelebilir. Çok daha iyi banner'dan kastım Pretus on beş x gelebilir. E, çok daha iyi mi? Bu arada o sorun tam cevabı da yok bu arada. O sorun tam cevabı da yok yani. Bence iovar her türlü Yani iovar metayı bence çok rahat değiştirecek çünkü karakter çok iyi bir karakter. Hasar kendisi de hasar vuruyor. Üstüne Lord Bonus da çok iyi. Yani aynı anda hem Hex ve hem Silas'a e, Arakan'ın neredeyse maksimum range'ini verdiğini düşünün. Yani açık ara çok iyi. Bu banner kesin açılır. Bu banner'da açın ya. Bence yok yani. Al, açılır açılır. Yani bence açılır yani. Siz bilmiyorum. Bence açılır. Geldik bu banner'a. Setram e, ve Seraphine. Şimdi arkadaşlar bu banner'da bir kere oyuna yeni başladıysanız, bakın tekrarlıyorum. Oyuna yeni böyle ilk otuz gündesiniz. İlk otuz gün, bak burası çok önemli. İlk otuz gün. İlk otuz gündeyseniz bence Setram oyundaki Guild Boss ve oyuna ilerleme açısından en iyi karakterlerden birisi. Oyunun erken aşaması için konuşuyorum. Çünkü bu karakterin kalkanlı karakterlere veya işte atıyorum ee, nasıl diyeyim, Guild Boss gibi böyle single target damage yani her yerde inanılmaz işe yarıyor karakter. O kadar iyi ki bu karakter. Zaten e, Guild Boss'taki o kalkan geldiğinde kalkanı vurduğu hasar o kadar fazla ki kalkanları çok rahat kırabiliyorsunuz bu Setram sayesinde. Dolayısıyla hiç yoksa yüzde yüz burada bir tane piti patlatılır. Bu Setram'ı almak lazım. Bu Setram alınır. Seraphine kısmına gelirsek Seraphine'in nasıl olduğu konusunda çok fazla bilgi yok. Ee, çok fazla insanlar da konuşmuyor. Ezoterist sınıfından Ezoterist'te Cyrus varsa çok iyi oluyor anca işte. Bu karakterin bir tane kötü bir olayı varmış. Ge- e, geçen gün konuşurken fark ettik. Ultisini bastığınızda bu Mystic Flame olayların kalkması ee, bir tık kötü aslında. Yani aslında yani karakter çok iyi olabilecekken bir anda kötü hali gibi bir şey. Yani de, nasıl diyeyim? Karakter şu silinmeseydi çok iyi olurdu ama onu siliyorlar. Boş boşuna yani birazcık da dengeleme açısından siliyorlar. Karakter iyi mi? Test ettin mi? Hayır, test etmedim. Yani Seraphine ama bir tane belki de alınabilir. Ama oyunun başındaysanız burası kesinlikle değmez. Onu net söyleyeyim. Ee, devam edelim. Başka ee, şimdi oyuna yeni başladıysanız Setram kesin almak lazım. İlk otuz gün için söylüyorum. Ee, ilk otuz günde değilseniz Setram yine bence bir tane lazım. A sıfırı lazım Setram'ın. Seraphine ee, Seraphine soru işareti. Soru, Seraphine hakkında çok bilgim yok. Baron çok iyi bir epic tanktır. Yani oyuna yeni başladıysanız kesin summon açın ve Baron'u ve Lili'yi, ikisi de çok iyi. Ve hatta bu Kalina da çok güzel karakter olacak diye söyleniyor. Çünkü tamamıyla true damage vuruyor. Ee, o tarafı çok iyi ve bunun buildlemesi bir tık daha hem kolay olacak hem zor olacak. Nasıl kolay olacak? Ee, kolay kısmı yani crit damage aramayacaksın çünkü crit damage vurmuyor. At, e, şey vuruyor. Crit damage vurmadığı için true damage vuruyor. Fakat şöyle bir olay var. Ancient'ların yüzde doksanında crit damage olduğu için de buna Ancient vermek mantıklı olmayacak. Yani hem kolay hem zor. Yani bu karaktere vereceğiniz atak bonus, alttan da atak speed, atak, rage regen, ee, başka ne verilir? Bir, bir dakika, neydi? Üstten atak speed, primary atak speed, ikinci secondary kısmındansa atak speed, crit rate, rage regen, flat attack. Evet, tamam, dört statı bu şekilde olacak en iyi statları. Ama karakterin hasar kiti vesaire idare eder. Güzel. Ya Epic için çok iyi. Bir kere bir de şöyle bir olay var. Şurada gördüğünüz şey Ee, burası mıydı? Yok, burada değil. Bir tane skill'i vardı. Hangisi? Şu skill. Heh. Eğer ki etrafında e, sadece bir range olursa, bir kişi olursa, çok pardon, bir kişi olursa atak bonusu artıyor. Atağı artıyor. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırka kadar. Bu yüzde kırk artması bu karakteri bildiğiniz Lego yapıyor. İnanılmaz iyi yapıyor. Dolayısıyla ya epik olarak işe yarar bir karakter bence. Yani true damage vuruyor bir kere her şeyden önce. True damage vurması her türlü işe yarar. Ee, yani bu summon videosu böyle olsun. Zaten çok fazla uzun olmasın. Videonun en başında da hani kısa kes manasında evet hayır evet hayır dedim. Evet, iovar'ı umarım alabilirsiniz. Bu arada cumartesi saat on birde eğer ki müsait olursak saat on birde Discord'da Summon Partisi yapmayı planlıyoruz sadece bu iovar için. Her şeyden bahsetmeyi unuttum. Şey geliyor, Spiritual Altar geliyor. Spiritual Altar'ı yedi K yapmanız yine çok önemli. Eğer ki yedi K yapabilecekseniz ve yani şöyle söyleyeyim. Bu bir kere Ancient'ı bekleyin. Bu Ancient'ı açın burada. Sonra eksik kalanı setup'ınız vesaire varsa iki x'e açabilirsiniz yedi K'ya gitmek için. Burada gerçi maksimum ödül yedi K bilmiyorum. Belki on beş K da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Fakat burada şeye baktığımıza göre e, Ultimate Leaderboard var. Belki on beş K olabilir. on beş K da bayağıdır gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.